Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Ay Cansu senin telefonun nasıl çekiyor ya bak hele benim telefonum.
Evet anacığım.
Bizimki bulanık çekiyor böyle.
İnşallah.
Hmm.
Sizinki aynen bir alalık bulalık var.
Bizimki bulanık he var var.
Evet can dostlar, şu an atmosferimiz çok farklı. Kendim mobilya dükkanında gibi hissediyorum. <laughs>
Ay Cansucuğum.
Canım annem benim. Gerçekten can dostlar. Gönlünüzü temiz tutun. Rabbim istediğiniz her şeyi günü gelince, zaman gelince nasip ediyor. Çok ciddiyim.
Aynen.
Ben bugüne kadar annemin hiç kimseye ne kötülük düşündüğünü gördüm. Ne aman onun şunu varmış benim yokmuş diye üzüldüğünü gördüm. Yani hiç kimseye ne hasetlik yapar ne kötülük düşünür. Annem bir değişik. Mesela bilmiyorum. Annem gibi bence olamaz. <laughs> Hiç kimse. Annem değişik bir huyu var.
Ben ben esnaf ben beni tanıyamıyorum.
Bilmiyorum ben. Anne inan ki ben bile senin kadar iyimser değilim. Annem her konuya iyimser yaklaşan birisi. Her şeye olumlu bakıyor. Anlamıyorum bazen annemi.
Aynen he.
Niye böylesin diye soruyorum.
Kimseye küsemem, darlamam, gırlamam, işte bilmiyorum he.
He, içim böyle kızım işte Allah'tan gelen bir şey diyor.
İçimde kimseye karşı bir şey olmuyor. Şöyle bir kin gibi, fesatlık gibi yani. Onun var benim de olsun gibi bir hırsım hiçbir şeyim yok benim, bilmiyorum niyeyse.
Aynen. Annem işte o yüzden Rabbim de her şeyi senin gönlüne göre veriyor.
Aynen kurban olduğum Allah'ım gönlüme göre de verdi. Allah'ım bin kere razı olsun bu hediyeleri bana gönderen iki tane bacımdan.
Allah. Evet.
Rabbim ne dilekleri varsa versin.
Allah'ım razı olsun. Karnım Ömer'imizi azıcık avutun aşkım.
Onlar beni bir kere güldürdü.
Babam ince yorulur.
Kurban olduğum Allah'ım da onlar bin kere güldürsün inşallah.
Amin inşallah.
Anne.
Kapat ablam.
Tamam anneciğim hadi.
Tamam aslanım. Öyle işte can dostlar.
Evet Cankuş bugün benim odamı çekecek.
Kirpiğim.
Ben size çektim ama benim telefonum he pek güzel çekmiyor.
Bugün annemin odayı çekeceğim. Annem telefon hiç güzel çekmiyor. Evet, bana Instagram'dan bir iki e, takipçim de yazmış. Annem koltuklar niye o renk seçti? Aslında çok güzel rengi.
Koltuklarımın rengi çok güzel de telefondan böyle iyi çıkmıyor.
Annemin kamera çok böyle soluk bir renk gösteriyor. Aslında çok güzel.
Hı hı.
Allah'ım ne muradı varsa versin anneme yardımcı olanlardan.
Aynen. Bir de şey, lafını böldüm. İki odadaki de pembe demişler de. İki odadaki farklı aslında. Bunların da ikisini aynı sanıyorlar.
He.
Oturma odamdaki de aynı renkti. Niye aynı aldın diyorlar.
Bu gül kurusu, o pembe can dostlar. Bu gül kurusu değil mi anne?
He. Mor oradakiler, öbür evdekiler mor. Bunlar da gül kurusu.
He, ama çok güzel.
Bunlar açıyor onu. O koyu.
Anne şu, ha tamam.
Ne?
Öbür hani e, şey vardı ya kahverengi perdeler kargodan gelen.
Ha he. Hı hı.
Onlara da böyle bir ip alsan da taksan sence yakışmaz mı?
Hı, onlar şöyle sade durandan herhalde bana.
Öyle mi? Düz mü duracak?
Hı hı.
Ha pilisesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Onların pilisesi yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yapmışlar.
Hı. Dokuz tane sordum onu da öyle olurmuş bak.
Can dostlar şöyle piliselerini görüyorsunuz. Pilise dediğim yerde zaten izleyicilerim anlar. Şöyle pile.
Pile diyorlar ona pile. Hı hı.
He. O pilelerin can dostlar e, Derman ablama işte yeni geçtikleri zaman eşim hediye aldığı zamanlar biz ev hediyesi olarak perde diktirdik bir odalarına.
Pileymiş.
Ee, sadece yedi tane pilesi var. O öyle olduğu zaman malzemeden kesiyorlar. Yine bizden aynı fiyata aldılar. Elmas ablamkini saydığımızda on tane pile çıkıyor.
Hmm.
Onunkinde yedi tane. O da görüntü olarak şöyle küçücük oyuncak gibi duruyor bazen.
Hı hı.
Hani güzel.
He, ufak duruyor değil mi?
Yine evine yakışıyor ama malzemeden kesiyorlar ve aynı parayı alıyorlar. O zaman ablam bir söylemiş işte biz hani e, eksik yapmışsınız buna bir bakın diye. Adamlar da artık parasını verildiği için umursamadılar.
Hmm.
O yüzden ben de anneme dedim, anne perdelerini takılırken pilelerini dedim say. Eksik varsa abilerinden geri gönder tamamlasınlar diye. Hani e, he.
Söyledim ben o gelen şey, küçük bir kardeşim işte aynı abinin yaşından genç bir şeydi. Abla bunlar bu kadar olur zaten dedi.
He doğru canım.
Daha büyüğü olmaz bunun dedi.
En fazla böyle oluyor zaten anne.
He, büyükleri olmaz. Büyüğü olduğu zaman dedi pencereyi kapatır çoğu dedi şöyle.
Doğru.
Bunun on beş bile olduğunu düşün dedi. Pencerenin yarısına bura gelir, yarısına ora gelir dedi.
Esra içi kapanır.
He, camın kapatır bir de şu içindeki tülperden görükmez dedi olan.
Hmm. Çok güzel. Size şimdi arka kamerayla göstereceğim.
He. Şöyle.
Şuradan başlayalım can dostlarım. Şuradan televizyonla başlıyoruz. Niye böyle çisel çisel gösteriyor telefonum? Şöyle televizyonluğumuz.
Lambamız iyi ışıtmıyor Cansu.
Yo anne, evde de böyle oluyordu.
Değil mi? Ha.
Hmm, böyle daha güzel çekiyor flash kapatınca.
Hmm.
Şöyle televizyonluğumuzda tam şehir usulü çok güzel olmuş can dostlarım. Bayıldım.
Aynen çok güzel.
İnşallah Allah'ım ağız tadıyla oturmayı nasip etsin.
Amin.
Gönderen ablalarımdan da Rabbim bin kere razı olsun. Allah'ım evlat acısı yaşatmasın. Evlatlarının gününü görsünler inşallah.
Amin. Amin.
Bence şu zamanda yapılacak en güzel dua.
İnşallah. Hayırlı evlatlardı.
Evet şöyle annemin perdeleri çok güzel bir rengi var. Şöyle yakından çekmek istiyorum.
Yakından çek.
Şöyle. Çok şeker bir rengi var. Çok hoş. Mesela ben bunu mağazada görsem anne evin rengini boğarım ki alınmasam ki diye düşünürdüm. Ama buraya olunca çok aşırı yakışmış bana göre.
He. Tül perdesi de beyaz ya, açtı onu.
Hı hı, çok güzel. Şöyle de tül perdeleri, içinin güneşlikleri, her şeyi tas tamam. Süper ötesi. Allah'ım ağzınızın tadını bozmasın annem.
Amin.
İnşallah güle güle oturun.
Amin. İnşallah. Vallahi dün ilk misafirlerimi avladım burada.
O da babamla Kaan.
Babamla Kaan'ı.
<laughs> O köşede oturmuşlar ya.
Bir oturmuşlar ikisi biri bir yana biri bir yana.
<laughs>
Ben de mutfakta onları arıyorum. Bulaşık yıkadım.
Hı.
Kaan'a ünlüyüm. Sesi buradan geliyor. Televizyonda açmışlar ikisi oraya oturmuşlar. He.
Yazık kız, keyif yaptılar ya. Ben kurban olduklarım.
Keyif yapmışlar aynen. Allah razı olsun. Vallahi nasıl seviniyor. Kaan uçuyor sevinçten.
Vay aslanım vay.
He.
<laughs>
Seviniyor ona. Annem annem gel bir bahane diyor. Baktım ikisi oturuyor.
Şu da bugün anneme geldi can dostlar. Şöyle çok güzel bir orta sehpası. Ama şurayı biraz zedelemiştir. Benim gözümden hiç kaçmaz.
He. Aha, benimkinden de kaçmadı pek orası.
Hemen görürüm böyle şeyleri. Bak.
Orasının şeysini dökülmüş cam.
Hmm.
Beyaz boya olsa beyaz da değil. Geç bura.
Beyaz değil anne, krem.
Şurayla bura değmiş.
Yok orada yok ki.
Ha şu da değmiş sandıydım bak.
O onun parçası.
Hmm. Kalkmış orası ne mi?
Biraz orayı zedelemişler. Olsun bakalım.
Başka hiçbir zedesi yoktu. Sadece orası işte.
Ayaklar falan çok güzelmiş. Şöyle görüyorsunuz.
He, çok güzel. Odamız da büyük ya.
<laughs> Gel.
Tam oraya göre oldu.
Are baba canım gelmiş.
Ne diyorsunuz?
Baba saatler olsun kuzum.
Sağ ol.
Tıraş oldu babacığım.
Bu ne yakışıklılık adamım.
Sağ ol bir tanem sağ ol.
<laughs> Ne iyi vallahi babam.
Ne oldunuz?
Sen ne gördün?
Cansu video çekiyor.
İyi Allah'a şükür kızım.
Sana torunların getirdim kavuş diye.
Şiddetsiniz. Vallahi iyi etmişsiniz. Sabah ben işi diyor.
Yüksel uyuyor. Ömer'imi de avuda dur. Biz şimdi videoyu bitince geliriz.
Yüksel daha uyuyor mu? Arabada ben şakasına uyuyor
Yükseliyor.
Üstünü örttünüz mü?
belledim.
Yok evin içi ateş.
Ev sıcak annem.
Sıcak mı? Ha
De.
He.
iyi, sobayı açtıydım.
Şimdi hemen kocuğunu çıkardık sıcak diye.
İyi yapmışsınız.
Ha iyi yapmışsınız.
Ben de hemen bu odaya daldım. Bir can gözünden göründü.
He.
Çok güzel.
İyi etmişsin.
Kameradan izledim ama sizin kamera net çekmiyor.
Hasan yalnız kalmasın diyor.
Böyle güzel görünmüyor. O yüzden anne ben bir çekim net görünsün dedim. Öyle yani. Koltuklarına falan uyumu süper ötesi. Çok güzel. Allah'ım ağzınızın tadını bozmasın babam.
Amin kızım inşallah.
Amin amin.
Güle güle oturun inşallah.
İnşallah hep beraber.
İnşallah ciğerim.
Hep birlikte otururuz inşallah.
Kurban oldum kızım. İnşallah hep beraber.
Annem buraya bizi ne zaman tıkacaksın hayatımın anlamı? <laughs>
Her zaman kapım her zaman açık işler bak. Daha kilitlemedim bilene ki her gün
Vay annem vay.
Ee,
Vallahi.
gelin.
Annem hiçbir zaman esirgemez.
Oturun vallahi.
Geçen bizim Yusuf geliyormuşmuş. Küçük Yusuf elinde de hep kalemler, keçeli kalemler, o da akmış her yere.
Ha, he.
Aman Yusuf'um dur kurban oldum diyorum. Teyzeciğim orada oturmak istiyorum diyor o da.
Ellerini boya etmiş.
<laughs> Kalemlerini aldım getirttirdim buraya, azıcık oturdu.
Burada otursun.
Ondan sonra hadi gidelim dedi girdi.
He, daha çocuklar yeni ya, onlar da hevesini almadı.
He, onlar da burayı istiyor.
evet.
Azıcık Yusuf'umla burada vakit geçirdik. Sobamızda annem kaldırır mı bilmem. Anneme de orada süt getirdik. Annem on kilo süt istedi.
Dura dursun bağım Cansu.
Ne edeceksin abam on kilo sütü?
Yoğurt yapacağım anacığım. Birazını sütlü çorba, birazını yoğurt. Değil mi?
Sütlü çorba mı severim?
Ben değil, Kaan istiyor, ona yapacağım.
Tamam sütlü çorba yap. Ondan sonra bol bol da yoğurt çalsınlar.
üç kilo kadarını çorba yapın. Biraz da su kattım mı yine o beş kilo olur.
He. Ha. Sen
Zaten malzeme girdim beş kilo oluyor. beş kiloyu da geçiyor.
He, azıcık su katılır canım, su katmayın.
Cansım şimdi biz Cansım şimdi biz beş kilo süt alıyoruz, o süt on beş kilo oluyor.
Fasulye şey. Ah.
Annen ya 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 su katıyor.
<laughs> Aynı şey de var ya, neydi?
<laughs> He he.
Şener Şen miydi süt katan su katan?
He, İnek Şaban. Ha, Şener Şen'e de.
Şener Şen değil.
He he, oydu.
Şener Şen değil miydi?
Alişen, Alişen.
Ha, Ali Şen, he, Şener Şen'in
He.
Ha.
babasıydı.
Babam diyor
<laughs>
Şişmeler kesilmesi diyor ha.
yirmi kilo süt sağar diyor, kırk kilo süt satar diyor.
He.
O da nasıl oluyor diyor sunucu. Sular kesilmesi bal gibi olur diyor.
Benimki de o hesap mıydı?
O hesap annen de Hasan'dan beş kilo alıyor, on beş kilo çalıyor.
İyi maşallah.
Ama ben ne yapacağım da yoğurt olmaz ki su, su karıştırınca.
He.
<laughs> Hiç hile hurda
İyice çal da güzel inşallah.
He.
görmedim elhamdülillah sizden.
Ha, çalacak getirmedin mi Cansuş?
İnşallah. İnşallah güzel.
Ana istedin idin.
İstediydim ya dün.
Ana unuttum anne.
Ah Cansuş bir bardağına da.
Dün Rahmi Bacıgil istemişti, o mezarlığın yanında Rahmi Bacıgil var ya.
He.
Şu Ramazan abinin dünürügil.
He biliyorum.
Onlara dün götürdük, bir de çalacak verdik. Çalacak da yoğurt arkadaşlar.
He, ben de istediydim su bardağıyla ya da çay
De şiiden alırız.
Unuttum.
Nuri abi'den kan getir zamanı.
bardağıyla diye. He, onlardan alsam.
Hey anne unuttum vallahi.
He onlardan getiririm.
Hiç aklıma gelmedi. Yoğurdumuz da vardı.
De şey etmezse Selçuk'tan da alır gelirim çalacaklık.
He.
O satın alma gibi oluyor la yoğurt.
He ama sen ekşiyi
Ama şeyden
Köy yoğurdu gibi
seven.
Nuri
olmuyor sen.
Sen
abinin eski olmaz.
He.
eşkiyi seven baba, sen eşkili yapan.
Severim. Onlardan alırız.
Tamam.
He.
Nuri abiden.
Babam eşkili yoğurdu pek sever.
He, hadi şimdi de çayınızı koyun.
Mayhoş.
Tamam.
Ben
Tamam biz geliyor.
Hasan sen uşuydu o zaman ben çay koyayım.
ellerimi yıkayayım haydi.
Sen çek.
Hadi ben de
Gel.
Sen çak kızım haydi bir
geliyorum az sonra.
Sen çek.
tanem haydi.
O zaman şöyle bir daha göstereyim tekrardan. Çok güzel can dostlarım. Rabbim isteyen, canı gönülden isteyen herkeslere nasip etsin inşallah. Vallahi öyle. Annem babam mutlu oldum, ben de mutluyum. Çok güzel.
Şuralar da çok hoşuma gitti. Şöyle yüzük gibi. Hmm. Vallahi çok güzel. O zaman can dostlar videom devamında görüşürüz. Bu güzel evle şöyle sizleri <laughs> baş başa bırakayım.
Hani.
Şunu da ayarla.
Evet can dostlar.
Şunu da bak bu da şöyle.
Çayımız neydim hazır, biz oturduk.
Aman.
Bak bu da böyle. Şu altlar şöyle oluyor.
Ah.
Hasan da uyku ocağına geldi yine. <laughs> Kocasına da oturdu.
Ya bu
Göz, gözleri de kapanıyor diyor.
Şuraya yat diyorum yatmıyor. <laughs>
Yüksel gibi o da uyusun.
Akşam buraya yat,
Değil mi?
He.
yatmaya mı geldim?
Anne bak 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 tam denk getirdim bak.
Yok canım şaka yapıyorum. Esnaf mı yatsan?
Ne bileyim ben.
Aralar şöyle.
Şey demem ama sen gündüzlerini yatamıyorsun.
Büyükten küçüğe doğru böyle yapacağım. Ha.
Yattım bu.
Yattın mı?
Uyudu, kaç saat uyudu?
Buraya gelince oluyor. Uykum yok ki normalde.
Yatsak. Bizim burayı hoca yatsak.
Vallahi.
Şimdi mesela normal gündüz işin bitince işin olmayınca şöyle iki saat ne yatsan dinlerim güzel.
İşim fazla olmuyor ki.
Geçen şeye gittik Elmas ablamgile. Orada da aynı böyle uyuklar köşeye oturdu.
İşim de oldu da ayırmıştım oldu durumu.
Tamam.
Esnor esnor ablam da bir tuz aldı gayrı.
Ha, ben doldu
Bunun başında okudu. Nazar var nazar çıkarınca onu da sobaya attı.
Yatar bize bir iki saat.
Ben de dedim ki annemgilin oraya da götürme oku da kız diyorum. O da aban kendi okusun diyor. <laughs>
Bilmiyorum ki nazardan ne olur da her geldiğinde böyle
Anne şey
Yok
oluyor esnafla.
yapıyorum galiba.
kız.
Bunu söküyorum.
Öyle işte.
He.
Anne bak bunun altında yapışkan var.
Bak. Bak.
Bunu sarısına söküyorsun, iki taraflı oluyormuş.
Bunlar böyle duvar süsü can dostlar, görüyorsunuz şöyle. Bu duvara yapıştırılacak.
Ne?
Annemgile gelen kargodan çıktı.
Atın aşağıya.
Çok güzel ama bu duvarda çok güzel duracak.
Aşağıya atın mı sen?
Hem de koltuklar hep uyumlu.
Atın mı oğlum aşağıya?
Aynen.
İyi atın mı atın mı atın mı?
Görüyorsunuz.
Perdelerle onlara uyacak.
Atın mı?
Evet.
Hı?
Şuralarını Kaan birleştirdi. Bak Kaan daha iyi biliyor.
Öyle mi?
Ama şunlar birleşmesi lazım Cansu.
Hey anne diyorum ya sana bak sen anne sen sen şöyle yapmış mısın düz?
Ben de hep şöyle duruttum ya. He.
Şöyle bak şura birleşecek köşesi. Bak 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 bak.
Hmm.
Hep yani şura mesafeler kalmış olacak, anladın?
Aynen az bir şuralarda kalacaktı.
Aynen.
Şu da aynı bak burada kalması
Bu duvara
Ya senin işin halde
lazım.
yapıştırılınca çok yakışır bence.
bitmez de Aksaray'a gidiyorsun, Gülağaç'a gidiyorsun.
He, pek yok ben boştum Cuma'dan sonra.
Bugün BİM'e gidecektik biz. Annem Zican alamgile gitti. Ömer de uyuyordu. O yüzden annem patik başlatmaya gitti bugün.
Hmm.
Ondan sonra Ömer'e dinleyecek şey olmayınca da babam da yürüyüşteydi. Gidemedik. Hasan da uyudu.
Olsun BİM'e de yarın sabah yeydin ahırdan çıkınca.
Pek uyutmuyorlar ki bir Ömer'in sesi geliyor, bir Yüksel'in sesi geliyor.
İyi ki de maşallah.
Bir bunlar.
Hasan şu ay ne Hasan'ın kanun
Oturma odasında mı uyuyorsun baban gibi orada?
He.
Orada uyutmazlar.
kartonlarımızı götür aşkım.
Ya kendi odanıza yatacak.
Poşetlerimizi. Ablamızın gönderdiklerini giyindi, kuşandı.
Kendi odanın odasında ne kadar uyusan, iki saat, üç saat
Oturdu.
Terledim de çıkartasım
uyuyacaksın, kalkacaksın.
Bizim odada bir sıcaktı ki bugün sobaya şey attım,
gelmiyor.
Kendi odana yatacaksın. O zaman şeyden olmaz biliyor musun rahatsızlığı?
patates attım. Azıcık da kömür döktüm, bir ateş gibi aynı.
Sıcacık değil mi? İyi.
Varınca açarım, azıcık daha dökerim, yatar ondan.
Burada mesela ben uzansam ses oldum ben uyuyamam.
Ondan yatarsınız.
Akşam kapattıydım öyle kalmış. Sabah karşı soğumuş bayağı ev.
Gel gel. Bak hele. Ömer duyuyor musun? Duyuyor mu anneciğim?
Şu koltukta var bir şey herhalde.
Bu tarafa gelin hele öyle.
<laughs> Az önce oradaydım bir şey yoktu.
<laughs>
Hasan İsnur sana uykun getiriyor diyor.
Baba esnemeyle gülme bulaşıcı.
Şaban bir şey daha otobüste uyutur ona göre gidiyor.
<laughs> Trende mi?
Şu tarafa geç sen de şu tarafa.
Yasak.
Ne oğlum orada ben oraya sevmem ya.
Şey diyor Hasan ya, yasak trende uyutuyorlar ya.
Ana ben orayı sevmem diyor.
Ha?
Trende uyutuyorlar da o da parayı alıyor da.
Babam geç desek o tarafa bak hele uyuyacağım diye.
He.
Sonra öyle bakıyorum ki tamam para doğru.
Ne olsun uyuyacak iyi. Al.
Ha.
İyisine iyisine uyutuyorlar ya, bizimki de ona dönecek.
He.
Ana. Bunun cipleri de böyleymiş bak. Benim yeşil gözüklü değil.
Ömer'in bakışına fosforlu fosforlu giydi dayı sana bakıyor.
Ne mi Ömer? Neye bakıyorsun annem?
Git de benim duygumu getirdin.
Çay hatta uykuları açık.
Yeni bir günden yeni bir videoyla tekrardan merhaba can dostlarım. Ben burada ne yapıyorum? Mantar sote yapıyorum. Yemek. Bunun yanına da bir pilav yapacağım ama canım bulgur pilav istiyor. Onu yapacağım. Ben çok severim bulgur pilavını. Şöyle. Şimdi bunun e, soğanını, domatesini, biberini, mantarını, birazcık karabiberini, salçasını ekledim. Şimdi tuzuyla birazcık da toz biber ekleyeceğim. Biz acıyı severiz. Ondan sonra çok az da bir su ekleyip azıcık kaynatıp kapatacağım. Bayağı zaten pişti. Şöyle bir daha karıştıralım. Vallahi kokusu muazzam geliyor. Ben seviyorum bunu. Biraz önce annemle mesajlaştık. Annem de ne yapıyorsun deyince ben de böyle böyle mantar sote yapıyorum anacığım dedim. O da biz hiç sevmez mantarı kızım. Vallahi biz yemeyiz diyor. Böyle yapsam vallahi yersiniz diyorum ben de anneme. <laughs> Annem de kremalı mantarı falan gördüm de diyor öyle e, mantar sote yapmadım da görmedim de diyor. İnşallah bir gün geldiklerinde onlara da yapacağım. Şöyle. Tamamdır. Bunun iç malzemeleri okey. Şimdi buna sıcak su açacağım birazcık. Yarım su bardağından birazcık canlı e, şey dökeceğim. Su dökeceğim. Sonra kapağını örtüp pişmeye koyulacak bu. Görüyorsunuz cozur cozur çok güzel. Evet can dostlarım, şöyle mantar sotelerim pişti. Görüyorsunuz. Bunu sadece flaşla gösterdiğim için sanki yanmış gibi görünüyor burada. Şuradan lambayla açacağım. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel olmuş. Süper ötesi. Denemenizi tavsiye ederim. Görüyorsunuz. Hepsi tane tane o kadar güzel pişmiş ve birbirine girmiş ki anlatamam size. Ben vallahi öyle geldim gittim. Bir tane tabak yedim. Ekmeksiz, açsız. <laughs> O zaman bizlere afiyet olsun can dostlarım. Şöyle buhar üzerinde.